Adı Hattuşa. 2018 yılının 96. tayı. Doğum tarihi 24 Nisan 2018. Babası Bilgin. Annesi 27. Almim Ruhiye. Bu tayımızın cidagı yüksekliği 155 cm, göğüs çevresi 173 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Darfur, Yücelay, Başseklavi, Cevher, Yürekkaya, Merih, Bulut Reis, Gökkale, Yükselim ve Kurtel isimli taylarla babadan, Taşçı Pehlivan, Yavuz Soy, Gökmener, Arhan Bey, Taşkın Soy, Şintay ve Seyfun isimli taylarla anadan kardeştir.